Katil kim oynayacağız? Biz hemen bir maç başladıktan sonra geri dönelim. Kanka ben burayı keserim, tamam mı? Ben burayı keserim. Ya boş yapmayalım yani burada şimdi 2 saat. Adamlara noobluğumuzu göstermeyelim. Zaten parkuru burada herkes önümüze geçiyor. Kanka bak, katil olursan da şerif olursan da bana söyleme. Kimseye kimseye söylemez. Ha, başlıyor. Ben videoyu burada devam ettiririm. Arkadaşlar geri geldik. O arada maçı buldu. Katil ve şerifi seçiyor. Katil şansı 8, şerif şansı %8 aynen. İkisi de aynı. Bakalım kaç gelecek, ne gelecek. Birbirimize söylemek yok arkadaşlar. Mesela o katil gelse bana söylemiyor. Ben de katil gelse söylemiyorum. Masum. Kanka yerdeki altınları topla. Altınlar çok önemli. Biri harbi çatır çatır kesiyor. Üf. Aa, katili gördüm. Katili gördüm. Katili gördüm. Katil peşimde. Aa Ömer bak. İyi arkadaşlar, benim neden ismim Edgar diye soracak olursanız skin almak için böyle yaptık. Ömer de böyle yaptı. Gel. Aa, bıçak attı, gördün mü? Kanka kanka şuraya gir, şuraya gir, şuraya gir. Gel yanıma kanka. Umarım katil değilsindir. Bak şu katil. Bu katil işte. O katil, o katil. Kaç ondan. Kaç, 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 kaç. Kaç. Beni öldürecek sanırım ya. Kanka ben üstüme kapıyı kapattım. Kanka öldüm. Öldüm kanka. Arkadaşlar siz de bu arada bir like atsanız mükemmel olur. Biz gene maç başlayınca geri dönelim. Arkadaşlar biz gene maç başlayınca geri dönelim. Kanka buraları neden keseceğiz diye soracağım. Ha tamam. Arkadaşlar geri geldik. Buraları kesmemizin sebebi parkurda bir önümüze geçiyorlar. Sinirim bozuldu benim. Bir videoda da bir şeyler demeyeyim. Oho ben. Aynen. <gasps> <gasps> Gel lan buraya, öldüreceğim seni. Gel öldüreceğim. Evet şeriftim. Katili öldürdüm. Arkadaşlar biz gene maçı bulsun gelelim. Heh, Ömer nasıl keseceğimizi diyordun. Benim bir tane edit programım var. Mükemmel. Beni biliyorsun zaten nasıl edit yaptığımı kanalımdan. Sen kanka bence bana yolla. Şeyleri kesmeyelim mi? Arkadaşlar biz geri geldik. Evet bakalım bu el. Kanka arkandayım şu anda. <gasps> Çünkü katili gördüm kanka. Abo şeyde şu bu şuradaki bak, yani şuradaki bak, oradaki çaktırmıyor ama o katil kanka. Evet gördüm birini öldürürken. Gel kanka. Gel, kapıyı kimseye açma. Kimse sakın açma. Evet tüm el burada kalın. Ben otobüsü süreyim. Sürüyorum kanka. Sen de bin oraya. <laughs> Boynum kırıldı. Boynum kırıldı. Evet kapıyı açalım. Çuf. Hadi inelim. Hadi inelim. Hadi inelim. Kanka gel şu bahçeleri gezelim. O kadar İstanbul'a gelmişiz. <gasps> Kanka şu. Kanka peşimizde. Kanka çabuk kaç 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 kaç. Neredesin? Kanka çabuk kaç bu adamdan. Kanka. Kanka sen öldün mü? Neredesin? Kanka bu oyunda katil denk gelmek var ya yani. Ömür yer. Biz kazandık. Ben öldürdüm abi. Ben şeriftim baştan beri. İşte şerifin yayını aldım.
Evet, sanırım maç düşmüş. Arkadaşlar video sonunda bir kere daha acaba bir böyle bir heyecan olsun diye bir kere daha mı atsak? Hadi lan atalım katil kim? Ne zararı var ki? Başlıyor hemen. Burayı kesmeyelim. Aynen. Aynen, muhtemelen bundan sonra da benim kanala çekeriz. Ben onu bir yarın atsam, editini halletsem. <gasps> Katili gördüm. Kanka katil altta, katil altta, katil altta. Kanka katil kaç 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 kaç. Metroda katil, metroda. Bana bir kere şerif geldi. Geçen elde zaten katilin yayını aldım. Evet evet evet. La Casa de Papel'li katil ve aha, öldürüyor öldürüyor, öldürdü beni ya. Aa, öldürmemiş, ölmemişim. Evet, öldürdüm onu. Katil bir sonraki videolarda. Hadi gel bir video, bir el daha atalım hadi.
Arkadaşlar sesimi açtım. Şimdi gameplay videosu yapacaktım normalde ama şu bilgiyi vermeden geçemeyeceğim. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın kanalıma. Yani bir yer daha atalım dedik. Bu elde konuşarak oynayayım hadi.
Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Aynen, bir şey daha söylemek istiyorum.
Hı.
Arkadaşlar videolarımı izliyorsunuz, like atıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Beni çok üzüyorsunuz. Ben burada sen abone olmadığın için ağlıyorum her gece oturup. Uykum kaçıyor.
Evet arkadaşlar.
Ömer de muhtemelen ağlıyordur.
Arkadaşlar izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz yani.
Arkadaşlar yani bir abone olsanız ne oluyor?
Ayıp.
Abone olunca vücudunuzdan karaciğer falan mı bağışlamış oluyorsunuz? Ne oluyor abi?
Evet arkadaşlar.
Aksine yani biz size eğlence kazandırıyoruz. Yani aslında abone olmanız lazım.
Evet arkadaşlar, abone olunca bir yerleriniz mi kopuyor yani? Ne olacak? Bir abone ya. Ne olacak yani? Bir abone olsanız yani.
Sadece bir tuşa basıyorsun.
İzliyorsunuz bakın. Evet. Ya izliyorsunuz arkadaşlar. 500 izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Benim 2000 izlediğiniz videom var. Ne abone olmuşsunuz ne beğenmişsiniz yani.
Ve bir sürü dislike gelmiş. Ben onu çok kızdım yani.
Evet, ayıp yani yaptınız. Biz yani çok uğraşıyoruz o videolara.
Bir de yorumlarda küfreden oluyor da. Yani yorumlarda bir sürü küfreden vardı ben baktığımda.
Evet. Evet arkadaşlar, ayıp ediyorsunuz yani. Biz çok uğraştık. Kanka bu eli de atalım.
Adam gibi.
Bu eli de atalım kanka.
Evet.
Adam gibi eğer bir sorununuz varsa arkadaşlar. Şimdi burada hiç şaka falan yapamayacağım. Adam gibi sorunuzu düzgün bir dille anlatabilirsiniz. Ama küfür edene asla.
Evet.
Ben direkt banlıyorum abi. Yani bana küfür yazdığı an banlıyorum abi kanaldan.
Ben de.
Bir daha da yorum yapamıyor.
Evet, ben de direkt.
Diss de atamıyor. Hiçbir şey yapamıyor abi.
Evet, hiçbir şey yapamıyorum. Acaba ne alacağım?
Arkadaşlar mesela ben YouTube Studio'ya giriyorum. Toplamda 4000 izlenmem var ama abi şu abone sayısına bak ya. 27 abone bize yakışıyor mu? Ya illa bot mu attıracaksınız arkadaşlar yani? Başka YouTuber'lar gidiyor bot atıyor, 1000 abone oluyor. Biz emeğimizle 27 abone olmak için affedersiniz bir şeyimizi yırtıyoruz.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Ayıp oluyor.
Kanka bir şey diyeceğim.
Heh.
Şerif oranım %8, katil 4'tü. Şerif olamadım.
Benim katil olma oranım %42. Her an katil olabilirim.
Vallahi mı?
Evet. Aa, katili gördüm.
O elde o zaman seni videoda atarız.
Katil alt katta.
Senin nerede, senin şeyde atarız o zaman onu da.
Benim kanalda.
Evet, senin kanalda atarız.
Arkadaşlar dediğim gibi YouTube Studio'ya giriyorum arkadaşlar. Mesela 4000 izlenmiş. Tamam mı? Abone olan kullanıcılar %1.92 mi neydi? Yani bu izleyen %98'lik kısma ne oluyor yani?
Evet. Evet arkadaşlar, izleyen %98'lik yer ne oluyor arkadaşlar?
Abone olmuyor.
Ayıp ediyorsunuz yani. 2000 4000 izliyorsunuz ama abone like yok yani. Arkadaşlar ne olacak yani, bir abone yani canınız mı çıkıyor yani olsunuz. Yani bir yeriniz.
Yani mesela gidiyorum bakıyorum. Adam bot atarak 900 bin abone oluyor. Biz burada emeğimizle 20 abone olmak için affedersiniz kıçımızı yırtıyoruz yani.
Evet zaten çok öldüm kanka.
Hiç kibar olamayacağım.
Şey katil kanka. Ayakkabı şey. Kanka dibinde katil. Oh, öldün.
Tamam, güzel yayla öldürdüler.
Neyse hadi ben videoyu bitireyim arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hayra kanalına da aynı şeyleri yapın. Hepinizi çok seviyorum.
Linkler de var.
Haydi bay bay.